Alo.
Ceva ortağım, ben yetersiz.
Beni bir daha arama demedim mi sana kablosuz Ulvi?
Ceva burada bir ölü öldü. Cino üstüme kaldı.
Son duan et.
Kelleyi kes.
<laughs>
Ceva.
Sen de kimsin kardeş?
Ben yeni savcı Cevahir Kirişçi.
Leblebi bura.
Sanırım köyde cinayet olmuş. Sevmek bir ömür, sokmak 2 saniye. Hiçbir bıçakta parmak izi yok. Yani katil...
Parmaksız biri.
Lan çok gelişmiş embriyo. Gidiş dönüş bileti alıp sadece dönen Ulvi.
Ne oluyor içeride?
Yeni savcı geldi, Ulvi'yi sorguya çekiyor.
Rio karnavalında millete para takan Ulvi. Bu gördüğünüz Ulvi sandığınız kadar geri zekalı değil.
Evladım, anlat günahlarını.
Günahımız neyse al şuradan papu.
Bayağı bir geri zekalı.
Savcı olmadığın anlaşılacak.
Savcı olmasa seni buraya sallandırır. Geri zekalı.
Acın taze biliyorum. Oğlun öldü. Ama bu huzur ortamında böyle kaltak kaltak da konuşmayalım.
Ulvi. Kaçın. Ulvi neredesin Ulvi?
Doktora tek başına gidip çocuğum olmuyor diyen Ulvi.
Bıçak yok ya. En son kime soktuydun?
Nerede yetersiz? Bir şey yapmadınız değil mi?
Yapmadık ama yapacağız. Damdan aşağı atacağız.
Ananas avradas! Sen böbreğin nerede olduğunu bilmezsin ki.
He, beynin altında.
İşte bir beynin olsa altını bilirdin. Böbrek iyi bak, bir daha göstermeyeceğim. Böbrek burada.
Tamam işte orası da beynin altında.
Sus artık! Ahirette çıkmış sorulara çalışan Ulvi.